Arkadaşlar Voltex V T dört yüz kırk biri tanıtıyoruz bugün. Makinamızı görüyorsunuz. Makinamıza bir nokta iki ipliği taktık. Ondan sonra beş santim süngeri görüyorsunuz. Onunla döşemeli kumaşımız. Makinamıza iğnemizi taktık. Makinamız elektronik motorlu, otomatik ayak kaldırmalı. Ustaların ustası Hüseyin Usta ile makinamızı çalıştırıyoruz. Makinamızı gördünüz. E, kalın baş, yarım devir çağnoz var. E, makinamız bir buçuk milime kadar dikiş atma özelliği var. Ne kadar kalın iplik verirseniz çalışıyor.